DS5 ile birlikteyiz. Bakın, Citroen DS5 demedim. Çünkü eskiden Citroen'in alt markası olarak yer alan DS artık başlı başına bir marka olarak mücadele ediyor. Yanımda da serinin amiral gemisi niteliğindeki 5 yer alıyor. Bakalım bu farklı tasarıma sahip DS5 rakipleriyle kıyasıya mücadele edebilecek özelliklere sahip mi? Gelin hep beraber inceleyelim. PSA grubu DS'i premium bir marka olarak konumlandırıyor. Yani Audi, BMW, Mercedes ve Volvo gibi rakiplerle mücadele edebilecek bir konumda olarak görüyor. Hem kalitesiyle hem de tasarımıyla. Biz önce DS5'in tasarımına bakalım. Öncelikle yeni DS eskiden burada bir Citroen logosu barındırıyordu. Fakat bu yeni yüzle, yeni tasarımla birlikte bu tamamen ortadan kaldırılmış ve görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir panjur tasarımına burada yer verilmiş. Aracın geneli zaten çok farklı. Çünkü buradan başlayan krom detay bile gördüğünüz gibi A sütununa kadar devam ediyor. A sütunu iki parçadan oluşuyor ve alışık olmadığımız tipte bir tasarıma sahip. DS5'e profilden baktığınız zaman heybetli bir hatchback görüyorsunuz. Yani rakipleriyle, orta sınıftaki rakipleriyle 3 serisi, C serisi, A4 ve S60'ı düşündüğünüz zaman DS5'in tasarımının bu anlamda bile çok farklı olduğunu görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi aks mesafesi çok geniş ve içeride oldukça geniş bir yaşam alanı vaat ediyor. Bakalım öyle mi? Arka koltuklardaki yaşam alanı hiç fena sayılmaz. Görmüş olduğunuz gibi burada iyi bir diz mesafesi sunuluyor. Otomobilin basık ve uzun hatchback tasarımından dolayı tavan biraz alçak ama baş mesafesinde de herhangi bir rahatsızlık yaşanmıyor. Ben 1.78 boyundayım. Açıkçası beni rahatsız etmedi. Burada önemli bir avantaj var. O da üçüncü yolcunun burada rahat oturabiliyor olması. Çünkü gördüğünüz gibi burada şaft tüneli yok denecek kadar az. Sıra geldi DS5'in arkasına. DS5 arkadan bakıldığı zaman yere yakın güçlü bir hatchback gibi algılanıyor. Böyle algılanmasında belli detaylar var. Bunlardan ilki görmüş olduğunuz tamponun sağ ve solunda yer alan krom görünümlü egzoz çıkışları. Bunlar egzoz çıkışı gibi gözüküyor ama bunlardan sadece sağ taraftaki kullanılıyor.
Diğeri ise sadece süs için buraya konumlandırılmış ama simetrik olarak otomobilin güzel görünmesini sağlıyor. Ayrıca bu yatay formlu ve girintili stop lambaları da DS5'in arkadan geniş görünmesinde pay sahibi. Ayrıca bu dar arka cam sayesinde de otomobil yere çok daha yakınmış gibi gözüküyor ve bence de sportif bir öğe bu. Ama bunun bir dezavantajı var. O da dikiz aynasından baktığınız zaman geri görüş biraz kısıtlanıyor. Son olarak DS5'in bagajından bahsedeyim. Burası 468 litrelik yükleme hacmi sunuyor. Her ne kadar rakiplerinden küçük olsa da sınıfının beklentilerini karşılıyor. Ayrıca hatchback tarzında açıldığı için buraya yükleme yapmak rakiplerinden biraz daha kolay. DS5'in dışı gibi iç mekanda çok farklı bir tasarıma sahip. Burada Fransızlar Fransız lüksünü yansıtmaya çalışır tarzda bir tasarım anlayışı benimsemişler. Bir kere öncelikle kokpite bakar bakmaz kaliteli malzemelerle karşılaşıyorsunuz. Dokunduğunuz zaman birçok yerde yumuşak plastik malzeme var. Krom kullanımı da son derece fazla. Konsolun ortasında büyük bir tane saat yer alıyor ve o da bugüne kadar diğer markalarda, modellerde gördüklerimizden çok daha farklı. Orta konsolu domine eden parça ise her zaman olduğu gibi dokunmatik multimedya ekranı. Dokunmatik üzerinden birçok şeyi kumanda edebiliyorsunuz. Ayrıca normal düğmeler de yer alıyor onun altında. Klima kumandalarının da hem tasarımı şık hem de kullanımı son derece basit. Vites kolunun hemen arkasındaysa köpek balığının dişlerine benzetebileceğimiz cam açma düğmeleri yer alıyor. Bunların görünümü kesinlikle son derece şık ama kullanımda biraz alışkanlık gerektiriyor. Eğer normal başka bir otomobil kullanıyorsanız cam açmak için ilk önce eliniz tabii kapı koluna gidiyor. Ama kısa bir süre sonra bunlara alışıyorsunuz ve kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı düğmeler tavanda da kullanılıyor. Burada kendinizi uçak kokpitinde zannedebileceğiniz şekilde tavana yerleştirilmiş bu düğmeler. Buradan hem önünüzdeki head-up display'i açabiliyorsunuz hem de 3 tane farklı olan sunroof'un perdesini açıp kapatabiliyorsunuz. Kokpit tasarımı ile ilgili benim fikirlerimin haricinde ben aracı test ederken fikirlerini beyan eden arkadaşlarımın da kısaca düşüncelerini sizle paylaşayım. İnanın hangisi olursa olsun otomobilin içine biner binmez çok farklı ve çok şık göründüğünü net bir şekilde bana belirtti. Fakat tabii işler her zaman göründüğü kadar kullanışlı olmuyor. Onlar sadece tasarım kısmına baktılar. Bense kullanışlılıkla ilgili bir tane olumsuz eleştirimi size dile getireceğim. Burada küçük eşyalarınız için inanın elinizin altında hiçbir yer yok. Yani otomobile bindiğiniz zaman cüzdanınızı ve telefonunuzu koyacak bir yer bulamıyorsunuz. Ne vitesin önünde ne de vitesin arkasında.
Ama iyi ki burada büyük bir kol dayama var da eşyalarınızı onun içine yerleştirebiliyorsunuz. Direksiyon biraz büyük ve altı düz ama kullanımla ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Ele iyi bir şekilde oturuyor ve rahat bir şekilde kullanılıyor. Ön sırada sunulan yaşam alanı da gayet iyi. Özellikle ön yolcu için burada çok iyi bir diz mesafesi sunuluyor. Çünkü torpidoyu o kadar öne almışlar ki burada çok rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Tabii bunun da bir dezavantajı var. O da torpido gözünün son derece küçük olması. DS5'in kabininin bu kadar kaliteli algılanmasında bence bu çift renkli, deri döşemeli ve farklı tasarıma sahip koltukların büyük payı bulunuyor. Bu koltukları ekstra bedel ödeyerek opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. Fakat ne kadar bir fiyat etiketine sahip olduğunu ben size söylemeyeceğim. Çünkü ben en son baktığım zaman gerçekten fiyatı dudak uçuklatacak cinstendi. Eğer siz merak ediyorsanız açıklamalar bölümündeki linke tıklayarak hem otomobilin güncel fiyatını hem de opsiyonel donanımlarının fiyatını öğrenebilirsiniz. Gelelim DS5'in motoruna ve sürüş özelliklerine. Kullanmış olduğum aracın kaputunun altında 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli bir motor görev yapıyor. 165 beygir güç ve 240 Nm tork üretiyor bu motor ve DS5'te sadece 6 kademeli otomatik şanzımanla alınıyor. Bu motoru daha önce Peugeot 508'de test etmiştim. Zaten Citroen, Peugeot ve DS PSA grubu çatısı altında yer alıyor ve aynı motor şanzımanları kullanıyorlar. Bu nedenle DS5'te de daha önce Peugeot 508'de kullanmış olduğum motorun aynısı yer alıyor. Güç konusunda motor kesinlikle beklentileri karşılıyor. Hızlı gitmek istediğiniz zaman size gayet iyi cevaplar verebiliyor. Motor şanzımanla uyumlu bir birliktelik yaşıyor. Geçişleri sarsıntısız, geçiş hızı da makul bir seviyede. DS5'i manuel kullanmak isterseniz vites kolu üzerinden değişimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Direksiyonun arkasında da pedallar olsaymış sürüş zevkine bir artı katarmış bence. Süspansiyon konforu konusunda DS5 üzerine düşen görevi iyi bir şekilde yerine getiriyor. Normal düzgün bir asfaltta aracı kullanıyorsanız kesinlikle konforlu seyahatler yapıyorsunuz. Ama yolun bozulduğu noktalarda arka aks biraz sesli çalışıyor ve darbeleri emmekte yetersiz kalabiliyor. Direksiyon büyük yapısına rağmen yönlendirme isteklerinize hızlı ve yerinde cevaplar verebiliyor. DS5 yola zamp gibi yapışmıyor ama limitlerini zorlamadığınız takdirde kesinlikle çizgisinin dışına çıkmıyor. Gelelim DS5'in yakıt tüketimi konusuna. Ben bu aracı bir haftadır kullanıyorum ve 350 kilometre mesafe kat ettim. Şu anda yol bilgisayarında bana 9.8 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu değer kesinlikle düşük değil ve daha aşağı düşebileceğinizi de zannetmiyorum eğer çok sakin kullanan bir sürücü değilseniz.
DS5 çok farklı bir otomobil. Bu nedenle çok fazla insana hitap edeceğini düşünmüyorum. Ama eğer farklı olmak istiyorsanız, değişiklik arıyorsanız DS5 ile memnun olabilirsiniz. Bu araç şu anda sadece 1.6 litrelik benzinli motor ve otomatik şanzımanla satılıyor. Ama yakın dönemde seriye eklenecek 1.6 litrelik dizel motor ve otomatik şanzımanla çok daha cazip hale geleceği ortada. Görüşmek üzere.